Hedefleri de bir yerde, bir çatı altında gözlemlememiz e, balans skor, balans scorecard, yani dengelenmiş scorecard sayesinde çok e, iyi ve mümkün oldu. E, Çeşitli e, şirket içi ve şirket dışında e, ödüller aldık. Bu ödüller e, bizi hem kamçıladı hem de e, hedeflere ulaşmak anlamında e, bir e, yol oldu. Çünkü bir şekilde hedefi e, göstermemiz gerekiyor ki e, ona giden yolculukta neler yapmamız gerektiğine karar verelim. En sonunda da e, iki bin on dört yılında e, biz de aday olduk. E, Selçuk Beyler gibi özel e, sektörde ve e, burada da değerlendiricilerimiz var. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel bir değerlendirme süreci geçirdik ve iki bin on dört yılında e, Türkiye Mükemmellik Ödülünü aldık. O yüzden burada bulunmak, e, bu ödüle layık olmak ve bundan sonraki yolculuğumuzda da bu ödüllerle inşallah devam edebilmek, edebilmek bizi ve şirketimizi çok gururlandırıyor. E, Biraz girdi kriterlerinden bahsetmek istedim ben. Çünkü sonuçlardansa girdileri konuşmak aslında biraz daha doğru oluyor. Çünkü sonuçları yaratanlar aslında bu girdiler. Hepimizin bildiği gibi mükemmellik modelinin kriter numaraları ve bunların karşılığında isimleri var. Birinci kriter bildiğiniz gibi liderlik. Ben de şirketimizde biraz daha öne çıkacak, sizlere anlatabileceğim konuları buraya koymaya çalıştım. Liderlikte örneğin Tedarik Zinciri Akademisi diye bir programımız var. Kısa kısa ben bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Tedarik Zinciri Akademisi öncelikli bir online eğitim programı. Online eğitim programında bir eğitim alıyorsunuz. Tamamen tedarik zinciri ile alakalı. Bu planlamasından tahminine kadar hepsi yer almakta. Bu online eğitimi tamamladıktan sonra Boğaziçi Üniversitesi ile birlikte bir haftalık bir e, sınıf içi eğitimle tamamlıyorsunuz. Kapasite gelişim programı var. E, bu bahsettiğim tedarik zinciri programı biraz daha beyaz yaka, yani e, mühendis ve üzerindeki e, çalışanlarımıza verdiğimiz bir eğitim. Kapasite geliştirme programımız da tamamen e, formen, teknisyen ve operatörler üzerinde çalıştırdığımız bir eğitim programıydı. Bu da hem yetkinliklerin artırılması hem de liderlik özelliklerinin artırılması anlamında. Çünkü sadece Selçuk Bey'in de bahsettiği gibi tepe tarafta bir şeyler yapmaya çalışırsanız ya da o mühendis ve üzerindeki kadroda bir şeyler yapmaya çalışırsanız bunu aşağıya yayamıyorsunuz ve farklı bakış açıları oluşabiliyor. O yüzden e, teknisyen ve formen arkadaşlarımızın, operatör arkadaşlarımızın da aynı düzeyde eğitimler alması gerekiyor. E, bu kapasite geliştirme programı da bunun için çok iyi bir programdı. Bu da bir yıl süren bir program ve birden fazla eğitimler sınıf içi ve senaryo bazlı olabiliyor.
Bir diğer konumuz liderlikle alakalı değerlendirme merkezi. Değerlendirme merkezi Türkiye'deki tüm operasyonlarımızın operasyon müdürleri, yani fabrikalardaki müdürlerin insan kaynaklarıyla birlikte mühendis ve üzerindeki tüm çalışanları bir ortamda senaryo bazlı sunum becerileri, zaman planlaması gibi konularda değerlendirdiği bir ortam. Bu merkezde bu değerlendirmeler yapıldıktan sonra o kişilere insan kaynakları ve ilgili fabrika müdürü tarafından geri bildirimler yapılarak iyileştirmeye açık yönleri de ortaya konuyor ve kişi gerçekten tüm operasyon müdürleriyle birlikte değerlendirilmiş oluyor. Bu değerlendirme merkezinden sonraki aşamada organizasyonel gelişim formu. Organizasyonel gelişim formunda da operasyon müdürleri ve insan kaynaklarının yine ortaklaşa düzenlediği, fakat buradaki amacın tüm o değerlendirme merkezinin çıktılarında alınan sonuçların ve kişilerin bilgilerinin operasyon müdürleri arasında kalibre edilmesi ve kariyer yolculuklarında e, iyileştirmeye açık alanların belirlenmesi. Mentorluk sistemi e, aslında bir koçluk sistemi. Tedarik zincirinde çalışan tüm arkadaşlarımızın yetkinlikleri yüksek potansiyelli ise eğer, tedarik zinciri dışındaki bir üst düzey yöneticiyle birlikte koçluk e, işlemlerini yürütmesi. Performans yönetimi sistemi dahilinde de biz liderlerimizin gelişiminde onlara yetkinlik hedefleri veriyoruz ve her yılın sonunda bu yetkinlik hedeflerini liderlik anlamında değerlendiriyoruz ve bir puanlanıyor. üç yüz altmış derece değerlendirme sistemi hepimizin bildiği, sadece bizi üst e, yönetimimiz değerlendirmiyor. Biz de e, alt yönetim, alt ast e, kadromuz da bizleri değerlendirebildiği bir sistem. E, İş etiği de burada e, liderlikte çok önemli çünkü biz tüm liderlerimizden e, işe etik olarak yaklaşmaları, ahlaki olmalarını ve e, şirketimizin koymuş olduğu etik kuralları liderlik vasfıyla yönetmelerini istiyoruz. E, İkinci kriter biliyorsunuz strateji. Az önce...
Ali Bey, e, özür dilerim. E, bu kriterler üzerinde sizin e, özelinizde fark yaratanları anlatırsanız zamanı yakalayabilirsiniz e, diye düşünüyorum.
Tamam. Hemen hızlanıyorum o zaman. E, strateji de <clears throat> bizim için en önemli stratejilerden bir tanesi, dediğim gibi iki bin on yılında e, oluşturulan strateji, e, vizyon. Biz bu vizyona e, ilerlerken bahsettiğim gibi e, aslında birçok sektörde ve firmada olan e, yöntemleri kullanarak e, uyguluyoruz. E, Burada aslında bizim başarılı olduğum, olmamızı sağlayan en önemli konulardan bir tanesi çalışanlar. Çünkü şirketimizin temelini çalışanlar oluşturuyor. Ve biz e, bu çalışanların memnuniyetini sağlamak için hepimizin bildiği çalışan memnuniyet anketi yapıyoruz. Ama bu memnuniyet anketleri sadece kağıtta kalmıyor. Bu memnuniyet anketlerinin sonrasında aksiyonları alabilmek için odak grup çalışmaları yapıyoruz. Bu odak grup çalışmalarında e, Tüm çalışanlarla, en aşağıdan en yukarıya tüm çalışanlarla bu e, aksiyonları e, görüşüyoruz. E, müdür ve üzerindeki e, çalışanlarımız için eğitim programlarımız e, mevcut. Öneri sistemi bizim için çok önemli. Bunun için C C I D dediğimiz bir e, portal var. Bu portalda e, tüm çalışanlar önerilerini girebiliyorlar ve bunlar değerlendiriliyor. Bu değerlendirme sonrasında e, aslında takdir tanıma ve ödüllendirme sistemimizin de olduğundan bahsetmek istiyorum. Çünkü hem bu e, arkadaşlar ödüllendiriliyor hem de özellikle beş yılda bir biliyorsunuz kıdem ödülleri verilir. Bizde kıdem ödüllerini kişiler kendileri seçebiliyorlar. Selçuk Bey'in de bahsettiği gibi işbirlikleri, kaynaklar çok önemli. Biz de işbirliklerimizi ve tedarikçilerimizi çok önemsiyoruz. Burada sadece biz onları değerlendirmiyoruz. Onları seçim yöntemlerimiz var. Onlar da aynı şekilde bizleri değerlendirebiliyorlar. Ve biz bu bizleri değerlendirmelerinden çıkarttığımız dersleri kendimize uygulayarak daha ileriye gidebilmeye çalışıyoruz. Lokalizasyon çok önemli çünkü e, bulunduğumuz bölgede hızlıca bazı ekipmanları edine, edinmeye çalışıyoruz. Burada vereceğim örnek şu şekilde olacak. Çünkü e, son geçtiğimiz yıl yaptığımız bir lokalizasyon çalışmasıyla e, bir patent başvurumuz oldu. Şu anda e, işleme alınmış durumda. Trex online sistemi, online üretim takibi ve ambar yönetim sistemi bizim için e, önemli bir e, önemli iki sistem. Çünkü birinde tamamen üretimi online bilgisayar başında takip ediyorsunuz. Diğerinde de tüm ürünlerinizin fabrika içerisindeki, fabrika dışarısında nerelere gittiğini takip edebiliyorsunuz. Ee, diğer bir e, kriter olan süreçler, ürünler ve hizmetlerle ilgili de e, bahsedebileceğim en önemli konu e, Yalın Altı Sigma ve operasyon mükemmellik e, çatısı altındaki projelerimiz. Yalın Altı Sigma'da e, sarı kuşak, yeşil kuşak ve kara kuşak vardır ve işte e, master kara kuşak vardır. Ben fabrikada kara kuşağım ve fabrikadaki diğer tüm e, mühendis ve üzerindeki arkadaşlarımız sarı, e, yeşil kuşaklar ve e, yirminin üzerinde sarı kuşak çalışanımız var. Toplamda baktığınızda e, yetmiş yetmiş beş kişilik bir fabrikada fabrikanın yarısı hem projelerde yer almış hem de e, kuşak sahibi olmuş durumdalar. Umarım süreyi aşmamışımdır. Hızlıca anlatmaya çalıştım. Teşekkür ediyorum. Hocam buyurun.
Evet, Ali Bey'e teşekkür ederiz. Ben süreyi aşar korkusu duyduğum için müdahale ettim ama süreye uydular. Teşekkür ediyorum. Evet, aklımızda kalanlar kendi şirket tanıtımlarında tabii ki dokuz Türkiye'de lokasyonda hizmet veriyorlar.
Bir ekip tarafından geliştirilen stratejilerle e, bu programlara aday oldular. Ankara Fabrikası'nın ödülü belki e, Sapanca Fabrikası'nı tetikleyen e, önemli e, bir ödül oldu. E, ödüllerin de bu iyi tarafı var. Biraz e, başkaları ne yapıyor daha iyisini yapmak, e, paylaşmak bunlarla ilgili. iki bin yirmi vizyonunu e, belirleyince bunun karşılığında stratejik hedefler belirlendi. Hedef kartları da stratejik hedeflerle uyumlu olarak e, terzilendiği için e, bu e, başarılar geldi e, şeklinde yorumladı. Küçük başarılar e, bu en büyük e, başarıya kadar giden yolda e, bir itici güç oldu. Tabii e, Ali Bey'in e, son kısmında vurguladığı bütün bu başarı E F Q M e, modelinin kriterlerinin e, tamamının e, etkin şekilde uygulamasıyla gerçekleştiğini, kendi e, sistemler içerisinde e, birinci liderlik kriterinde özellikle e, e, kapasite geliştirme ve tedarik zinciriyle ilgili kendi iş kolları için önemli bir e, kısımdaki akademi, organizasyonel gelişimi ve e, performans e, yönetim sistemi. Çalışanlarda ise anketler, anketlerden çıkan sonuçları doğru yönlendirme, e, takdir tanıma yine e, bizim zafiyetimiz olan bir alan, onu yürüttüklerini ve sanıyorum e, henüz çok az şirkette uygulanan Success Factors, herhalde yeni mi başladınız? E, evet, e, bunlar e, e, başarıyı getirenler. E, yine Selçuk Bey gibi işbirliğini, işbirliğinin katkısının çok önemli olduğunu vurguladılar. Süreçlerle yönetim işin temeli. Burada da e, ne kadar basit o kadar düzgün. Yalın altı sigma e, ve yöntemleri, öneri sistemleri çalışanlardan gelen, bunlar başarıyı getiren itici güç e, oluyor. Teşekkür e, ediyoruz. Tabii e, Türkiye'de e, genç kuşak çok fazla. Biz de gözlem olarak e, işe yeni başlayanların, yeni çalışanların, o kariyerin ilk basamağındaki e, çalışanlara şirketlerin e, iyi eğitim olanakları sağlamaya çalıştıklarını veya sağladıklarını görüyoruz. E, bilmiyorum, e, her iki kuruma da sonrasında belki sizler sorarsınız. Yöneticileri eğitmek biraz bizde e, eksik olan bir şey. Yani biz yöneticileri yani öğrenmişler e, diyebiliyoruz ama genelde orta kademe ve üst kademede e, yöneticilerin eğitimine olan ihtiyaç giderilirse e, sanıyorum birçok şirket bu e, ödülü alacaktır diye düşünüyorum. E, bu öz bir eleştiri de olabilir. E, teşekkür ediyorum. Evet, akademisyen bir meslektaşımız da sıra. E, Tuncay e, hanımefendi, profesör doktor, e, kimya mühendisi e, ve Anadolu Üniversitesi'ni bize tanıtmak için geldi. Tabii üniversite ortamı olunca bir sanayi ortamı değil, tanıtımı da mutlaka farklı olacaktır. Anadolu Üniversitesi çok e, yaygın bilinen, e, bizim de öğrencilik e, yıllarımızda e, kitaplarını, e, belgelerini, dokümanlarını belli bir kaliteyle, o kalite farkıyla e, izlediğimiz bir üniversite. Mutlaka oraya bir el dokunmuş, birileri dokunmuş. Bu başarıyı e, kutluyorum ve Siz, sözü size bırakıyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Evet, başkanımızın da belirttiği gibi özel bir kurum, kuruluş değiliz. Bir kamu üniversitesi ve kamu üniversitesinin de içinde bir operasyonel birimiz aslında, Mühendislik Fakültesi.
Biraz yerinizi değiştirir misiniz? Yankı yapıyor.
Bu salonda ikinci kez konuşuyor olacağım. Birkaç yıl önce MÜDEK, Akreditasyon Derneği, Mühendislik Eğitim Akreditasyon Derneği'nin onuncu kuruluş yıl dönümü nedeniyle deneyimlerimizi paylaşmak üzere davet edilmiştim. Gerçekten ikinci kez burada olmaktan ve E F Q M süreci içerisindeki deneyimlerimizi sizlerle paylaşmış olmaktan dolayı da son derece mutlu olduğumu belirtmek isterim. Evet, Anadolu Üniversitesi aslında bir mega üniversite. E, Açık öğretim, uzaktan öğretim sistemini de e, birlikte değerlendirirsek iki milyon civarında öğrencisi var. Çok sayıda program demek tabii ki bu ve milyonlarca mezun. Tabii biz bir örgün birimiz, Mühendislik Fakültesi olarak. Üniversitemizin aslında altmış yıla yakın bir geçmişi var. Bu yıl elli yedinci yılı, fakülte olarak da biz kırk yedinci yılın içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi farklı kademelerden geçtik. Bir takım kilometre taşlarını sizlerle paylaşmak istedim fakülteyi tanıtırken, bir takım ön bilgileri sizlerle paylaşırken. altmış sekiz yılında aslında özel kimya mühendisliği eczacılıkla başlamış ilk olarak ilk taşları o zaman atılmış. bin dokuz yüz yetmiş yılında bir akademi haline geliyor. seksen üç yılında YÖK'ün yapılanmasıyla birlikte Anadolu Üniversitesi Akademi'den üniversite haline dönüşüyor. Mühendislik Mimarlık Fakültesi'nin kuruluşu. bin dokuz yüz doksan üç yılında büyük bir yol ayrımı yaşıyoruz. Kanun hükmünde kararnameyle Osman Gazi Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi'nin içerisinden doğan yeni bir üniversite olarak kuruluyor. Ve şu anda içinde bulunduğumuz fakülte yeniden yapılanıyor. Ve ilk etapta bin dokuz yüz doksan dört yılında üç bölüm, arkasından doksan yedi, doksan sekiz, iki bin, iki bin ikide her farklı dönemde birkaç bölüm eklenerek yoluna devam ediyor. iki bin on iki yılında yeni bir yol ayrımı daha yaşadık. Mimarlık bölümü, mimarlık programı fakültemizden ayrıldı ve fakültemizin adı da Mühendislik Fakültesi oldu. Yakın zamanda da makine mühendisliği bölümüyle birlikte bölüm sayımız tekrar e, önceden olduğu gibi sekize çıkmış olacak. Şu anda yedi programımızda devam ediyoruz.
Çok fazla rakamsal bilgilerle sizi sıkmak istemiyorum ama şöyle bir fikriniz, kabaca bir fikriniz olması açısından yaklaşık üç bine yakın öğrencimiz var şu anda, iki bin sekiz yüz civarında. Mezun sayımız da dört bin beş yüz. Ama tabii doksan dört yılından sonraki yapılanma döneminin içine alan sayılar bunlar. üç yüze yakın çalışanımız var. Tabii bir yükseköğrenim kurumuyuz, bir eğitim kurumuyuz. Bizim için önemli olan, asıl olan pazardaki payımız ya da işte karlılık oranlarımız değil. Gelen